Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kenan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizinle beraber efsane bir video ile karşınızdayım. Artık videolarımız geri geliyor. Hemen şuradan YouTube'a yeni e, bu arada şey hesabı açıyorum. İsmini unuttum. E, yeni Brawl Stars hesabı açacağım. Artık yeni hesabımla oynayabileceğim. Çünkü öbür hesabım... Lan hesap ekle ne alaka ya. Vazgeç. Hemen kanalımız. Artık bu kanala çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. yüz yirmi sekiz aboneyiz ve şu kapağı değiştirmek. Arkadan bu arada ef- efsane sesler geliyor. <laughs> Bu arada, bu arada şu kapağı yani artık değiştirmenin zamanı geldi diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence de. Şunu vazgeçti abi. Yani bence efsane videolarımız var. Buradan arkadaşlar bunların hepsine like at-, attıysanız bu arada adamsınız yani. Diyecek şey bulamıyorum. Ee, Instagram hesabıma gireyim. Bu arada artık tamamen e, her gün video gelir. Yani her gün bir video gelir ve yetiştirebilir miyim bilmiyorum ama haftada haftada kaç video sesi ver, söz vereyim? Haftada beş video yok. dört video. Haftada dört video söz veriyorum. Hemen şu şekilde ıı, şeyimi göstereyim. Hesabımı King King alt tire Kenan kırk sekiz. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Bunu yapıyorsunuz, bitti. Bitti. Lütfen yapın diyorum. Bu kadar. Yani şu, mesela bunu yarın şöyle diyeyim. Bunu yarın bir yirmi takipçi olarak görmek istiyorum arkadaşlar. Bakın yapacağınız tek şey bunu yapıp bana zaten şuradan geliyor ee, şeyler. Size şey yapmak istedi diye. Siz benim yorumlarıma bakın. Yorumlarımdan şey deyin. Ben e, şey isteği attım sana diye. Instagram'dan istek attım diye. Söyleyin. Yani bende bir sürü şey var. Mesela Enes Batur baksana. Lan. Enes Batur yüzüyor. Ha. Yani bütün e, şeyleri takip ediyorum ben burada. Futbolcular ondan sonra nasıl dersiniz artık.
Abi şöyle.
Reels'ler. Her şey var yani arkadaşlar. Sadece sizden tek isteğim lütfen ama lütfen Instagram hesabımı takip edin.